Bugün yedi Aralık iki bin yirmi bir. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün diliyoruz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. Meclis Genel Kurulu'nda iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi görüşmelerine başlandı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay yaptığı sunumda kurda yaşanan hareketliliğin politika faizlerine yapılan indirime bağlanamayacağını söyledi. Bütçe görüşmelerinde tansiyon C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşması sırasında yükseldi. Kılıçdaroğlu, A K P'lilerin sık sık müdahale ettiği konuşmasında "Bu bütçe Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılmış bir kumpas bütçesidir" dedi. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasının bir yerinde yaptığı el hareketi tartışmaya neden oldu. Kılıçdaroğlu konuşmasını "Bütçeye hayır diyeceğiz, bu bütçe kabul edilsin, ne olacağını göreceksiniz" diyerek bitirdi. Bütçe takvimine göre açılış, kapanış ve iki bin yirmi iki yılı Merkezi Bütçe Kanunu teklifinin maddeleri üzerindeki görüşmeler dört gün sürecek. Kamu idarelerinin bütçe ve kesin hesapları üzerindeki görüşmeler ise sekiz turda ele alınacak. Görüşmeler on yedi Aralık Cuma günü yapılacak kapanış konuşmalarıyla tamamlanacak. Bütçe kapanış görüşmesinde de siyasi parti grupları son sözlerini söylerken Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da eleştirileri yanıtlayacak. Bütçe ile ilgili C H P tarafından hazırlanan muhalefet şerhi dört yüz bir sayfadan oluştu. Şerhte A K P yönetimindeki Türkiye bir yolsuzluklar, uyuşturucu ticareti ve kara para aklama merkezi haline gelmiştir. Devlet krizi çözülmeden ekonomik kriz çözülmez denildi. Şerhte ayrıca kutuplaşmanın toplumsal çatışmaya dönüşme riski var uyarısı yapıldı. H D P'nin şerhinde ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle demokrasi krizinin derinleştiği ve iktidarın tekelleştiği vurgusu yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar'a yaptığı ziyaretle ilgili El Cezire'de yer alan bir analizde organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri tarafından gözaltına alındığı ve iade edileceği iddiası ortaya atıldı. Ancak El Cezire bir süre sonra bu haberi geri çekti. Kılıçdaroğlu'nun on bir Şubat iki bin yirmide partisinin grup toplantısında FETÖ'nün siyasi ayağı tartışmaları üzerine yaptığı konuşmayla ilgili haberlere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talebi üzerine erişim engeli ve yayın yasağı getirildi. İstanbul Anadolu üçüncü Sulh Ceza Hakimliği kararın gerekçesi olarak talep edenin saygınlığının zedelendiğini ve kişilik haklarının ağır biçimde ihlal edildiğini gösterdi. Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik ise haberlere erişim engeli getiren hakim hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Geçen hafta hekim ve diş hekimlerinin emeklilik ve maaşlarında iyileştirme yapılmasını öngören tasarı tüm partilerin oyuyla mecliste kabul edilmişti ancak bu düzenleme geri çekildi. Türk Tabipleri Birliği'nin açıklamasına göre yasa tasarısı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın itirazı üzerine çekildi.
İddiaya göre itirazın nedeni olarak emekli hekim maaşlarının emekli vali maaşlarını geçmesi gösterildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ise dün yaptığı açıklamada üç bin altı yüz ek göstergenin vaat olmaktan çıkarılarak toplu sözleşme maddesi haline getirildiğini, sadece doktorları değil tüm sağlık personeli ve kamu personelini kapsayacak zam düzenlemesinin yapılacağını duyurdu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, emekli amirallerin Montreux bildirisi soruşturmasında yüz üç kişi hakkında anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşma suçundan iddianame düzenledi. yüz üç kişinin on ikişer yıla kadar hapsi istendi. Yılbaşı öncesi İstanbul, Ankara ve İzmir'de alkol denetimleri kapsamında düzenlenen operasyonlarda tonlarca etil ve metil alkol ele geçirildi. Değeri dört milyon lira olan alkol şişeleri tespit edildi. Cumhuriyet Gazetesi'nde Cumhuriyet Vakfı Yönetim Kurulu'nun mali nedenleri gerekçe göstererek sekiz sendikalı gazetecinin işine son verilmesiyle başlayan krizde dün yeni bir gelişme yaşandı. Aykut Küçükkaya'nın istifasının ardından Arif Kızılyalın gazetenin yeni genel yayın yönetmeni oldu. Yapılan açıklamada işten çıkarılan sekiz kişinin işine devam edebilecekleri duyuruldu. Bu arada B B C Türkçe'de ise Türkiye Gazeteciler Sendikası ile devam eden toplu sözleşme sürecinden sonuç çıkmadı. B B C Türkçe çalışanları bugün greve gidecek. Covid on dokuz gelişmeleriyle bültenimize devam ediyoruz. Tunus'taki ilk omikron vakasının Türkiye'den seyahat eden Kongolu bir yolcuda tespit edildiği açıklandı. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Alper Şener ise omikron kıtalar arası dolaşıma geçti ve yakın zamanda Türkiye'de de görülmesi bekleniyor dedi. İtalya'da Covid aşısı olmayanlara birçok mekana girişin yasaklanması anlamına gelen süper yeşil pasaport uygulaması başladı. Restoran, sinema, tiyatro ve stadyumların da aralarında yer aldığı birçok mekan ve etkinliğe yalnızca süper yeşil pasaport adı verilen belgeye sahip olanlar girebilecek. Bu belgeler aşı yaptıranlara ya da Covid on dokuz geçirip iyileşenlere verilecek, test yaptırmak yeterli olmayacak. Kuralları ihlal edenlere dört yüz ila bin euro arası para cezası verilebilecek. Sırada ekonomi haberleri var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar ziyareti öncesinde Atatürk Havalimanı'nda açıklamalarda bulundu. Erdoğan, asgari ücret konusunda şunları söyledi. İşçimizi zora sokmayacağız, asgari ücret noktasında en uygun olanı masaya yatırarak nihai kararımızı vereceğiz. Sadece işçi kesiminin memnuniyeti değil, işverenin de bu kararla mutlu olması lazım. Doğrudan yedi milyona yakın çalışanı ilgilendiren yeni asgari ücreti belirleme çalışmalarında bir Aralık'ta başlayan süreç devam ediyor. Komisyon ikinci toplantısını bugün ekonomi gündemiyle Türk İş'in ev sahipliğinde yapacak. Çalışma Genel Müdürü Nurcan Önder'in başkanlığındaki toplantıda işveren heyetini Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, işçi heyetini ise Türk İş temsil ediyor.
Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı Yunus Değirmenci ise asgari ücret tespit sürecine ilişkin açıklama yaptı. Değirmenci şunları söyledi. Türk İş'in talep ettiği üç bin sekiz yüz dört bin liralar bu işi çözmez. Cebimizdeki parayı bir ay sonra eritmeyecek bir model geliştirin. Vergi ve sigorta konusunda adım atılmasını bekliyoruz. Merkez Bankası'nın verilerine göre Türk lirası tarihinin en düşük reel değerine geriledi. Ekim ayında altmış nokta otuz yedi seviyesindeki reel efektif döviz kuru Kasım ayında elli dört nokta otuz üç oldu. Böylece TÜFE bazlı reel efektif döviz kuru endeksi kayıtların başladığı bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana en düşük değere geriledi. Merkez Bankası Kasım ayı aylık fiyat gelişmeleri raporunu yayımladı. Enflasyonu yükselten nedenlerin başında enerji ve hizmet grubu olduğunu belirten banka, üretici fiyatlarında genele yayılan artışlar olduğu uyarısında bulundu. Memur-Sen aylık açlık ve yoksulluk araştırmasını yayımladı. Kasım'da dört kişilik bir ailenin açlık sınırı üç bin yüz yedi, yoksulluk sınırı ise sekiz bin sekiz yüz yirmi üç lira oldu. Bir ayda yoksulluk sınırı iki yüz yirmi sekiz, açlık sınırı ise seksen lira arttı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Planlama Ajansı'nın son bir yılda İstanbul'daki fiyat artışlarını gösteren tablolarını paylaştı. Buna göre ajans çalışmasında İstanbul'daki yaşam maliyetinin bir yılda yüzde elli nokta on sekiz arttığı belirtildi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün hazırladığı küresel silah satışı raporuna göre silah sektörü altı yıl üst üste satışlarını arttırdı. Rapora göre savunma sektöründeki en büyük yüz grubun cirosu beş yüz otuz bir milyar dolar oldu. Bu cironun yarısından fazlası Amerikalı şirketlere ait. Covid on dokuz pandemisinin damgasını vurduğu iki bin yirmide küresel anlamda ekonomi yüzde üç gerilerken silah satışları yüzde bir nokta altı arttı. Irak'ın kuzeyinde Erbil ve Bağdat arasındaki ihtilaflı bölgelerde IŞİD saldırılarını yoğunlaştırdı. Reuters haber ajansına konuşan güvenlik yetkilileri IŞİD'in bir kasabayı kontrol altına aldığını söyledi ancak bu bilgi henüz teyit edilmedi. Afganistan'da Taliban'dan önceki rejime bağlı güvenlik güçlerinin öldürüldüğüne dair haberler Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde derin endişe yarattı. Taliban rejimine yönelik ortak açıklamada örgütün eski rejime bağlı güvenlik ve hükümet görevlilerini affetme vaadinin derhal hayata geçirilmesi ve ülke çapında uygulanması istendi. Geçen Ağustos ayında Afganistan'da kontrolü ele geçiren Taliban, uluslararası güçlerin de ülkeyi terk etmesinin ardından eski hükümete bağlı güvenlik birimi çalışanlarıyla devlet memurlarına af getirileceğini duyurmuştu. Bu arada Taliban yönetimi kamuda maaş düzenlemesine giderek yeni ücretleri açıkladı. Buna göre bakanlar aylık bin dört yüz altmış dolar maaş alacak, asgari ücret ise elli iki dolar olacak.
Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Profesör Doktor İlhan Uzgel, Amerika'nın Orta Doğu'dan çekilmesi tartışmalarını anlatıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.